Merhabalar, Çorum KRT Otomotiv Fiat Bayi'nden ben satış danışmanınız Turgay. Bugün sizlerle şehrin yeni rengi olan %100 elektrikli Fiat 600 aracımızı tanıyacağız. Fiat 600 aracımız 156 beygir, 260 Nm tork ve 54 kW pil kapasitesine sahip olup aktif ve pasif bütün güvenlik donanımlarını taşımaktadır. Ön tarafta LED Infinity farlarımız ve gündüz sürüş farlarımız, yeni ikonik krom 600 detayımız, yan tarafta 18 inç elmas kesim alaşımlı jantlarımız, yine piyano bile kaplamalı ve ısıtmalı katlanır aynalarımız, anahtarsız giriş çıkış çalıştırmamız mevcuttur. Arka tarafa geldiğimizde arka LED farlarımız, bağımsız açılabilen elektrikli bagajımız, geri görüş kameramız, arka park sensörümüz ve arkada yine 600 detayını gösteren logomuz mevcuttur. 360 litre bagaj hacmine sahip olup B SUV segmentinde olan bir araçtır. Aracımızın içine geçtiğimizde bizi karşılayan 10.25 inç dokunmatik ekran, 7 inç ikonik dijital gösterge, deri direksiyon, elektrikli park freni, 3 sürüş modu ve çerçevesiz otomatik kararan dikiz aynası bizlerle birlikte. Aracımızda Fiat monogramlı fil dişi deri döşeme, ısıtmalı ön koltuklar, masajlı ve elektrikli sürücü koltuğu bizlere sunuluyor. Fiat 600 aracımızı daha detaylı incelemek için sizleri KRT Otomotiv Fiat bayimize bekliyoruz. Dilerseniz bizlere 0364 333 10 53 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.